İyi seyirler.
Hadi, Hadi okula gidelim. Ders matematik. Kalemimi kaybettim. Öğretmenim bu sayıları toplayamam.
Öğretmenim kalem tıraşımı dökebilir miyim?
Karnım ağrıyor. Doktora gidelim.
Gelin bakalım çocuklar, sizi iyileştirelim.
Her çocuğun eğitim ve sağlık hakkı vardır.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Hadi gel oynayalım. Tamam oynayalım. Ben de geldim.
Peki ben de oynayabilir miyim?
Tabii ki de. Dünya Çocuk Hakları Günümüz kutlu olsun.
Hadi Duru gel. Tamam geliyorum.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Ben bugün spor yaptım. Çok güzel haklarımız var, öyle değil mi?
Evet, hadi bu konuyla ilgili bir pankart hazırlayalım. Bakın pankartımız çok güzel oldu.
Evet, hadi bir tane daha yapalım. Çok güzel olmuş. Oyun oynamak hepimizin hakkı.
Hadi gidip arkadaşlarımızla oyun oynayalım.
Yaşasın çocuk hakları!